Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere Lenovo'nun Tab 2 A730 Fatsa F serisi ve yine bu Lenovo Tab 2 A730 serisinin hepsinde şöyle önümde görmüş olduğunuz Android 4 sürümünü nasıl 5'e yükseltebilirim onu anlatacağım. Aslında bu tür bir tabletiniz var ise bu işi yapabilmeniz çok kolay. Ne yapıyoruz? İlk olarak cihazımızı bir wireless ağa bağlıyorsunuz. İnternete bağlı olması gerekiyor. Ardından ayarlar sekmesine geliyorsunuz. Şöyle gelecek olsak şuradaki ayarlar sekmesine geliyorsunuz. Ayarlar sekmesinin en altında tablet hakkında yazan yer var. Şu. Tablet hakkında yazan yere tıkladığınızda karşınıza gelecek olan bu menüde en üstteki sistem güncellemesi yazan yere tıklıyorsunuz. Sistem güncellemesi yazdığınızda karşınıza sistemle ilgili bir güncelleme olup olmadığı hakkında bilgi geliyor. Hemen karşımıza bir sistem yükseltmesinin olduğu uyarısı geldi. Neymiş bir de ona bakalım. Bu yükseltme bazı kullanıcı verilerini silecektir diyor ilk başta. Burada söylemek istediği şu. Cihazın içindeki bilgisayar programlarıyla ilgili bazı programların çalışamayacağı, sistem programlarının bazılarının güncelleneceği söyleniyor. Ama siz yine de ne olur ne olmaz önemli bir resminiz, bilginiz var ise bunları farklı bir yere mutlaka yedeğini alın. Bu tür işlemler geriye dönük çok kalıcı hasarlar bırakabilir. Bilgilerinizi, resimlerinizi, dosyalarınızı mutlaka ama mutlaka farklı bir yere alıyorsunuz ki zaten sıfırlayacağız cihazı. Bu da her şeyin silinmesi anlamına geliyor. İkinci maddede ise bu Android 5 sisteminin yükseltileceği uyarısı var. Bu Android 5.0 sistemi için bir yükseltmedir. Evet, cihazımız Android 4 az önce görmüştünüz. Yine gösterecek olursak cihazımız Android'in 4.4.4.2 sürümünden 5 sürümüne güncelleme yapacağı uyarısı veriyor. İşte temel birkaç işte bildiğimiz işte süresinin 13 dakika falan süreceği söyleniyor. Cihaza yeterli miktarda enerjinin olması gerektiği uyarısı var. Evet, bu çok önemli bir detay. Bu esnada bu işlemi yaparken cihazınızın elektriği kesilmesi durumunda gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onun için cihazınızı en az ama en az %60 ki bataryası sağlam ise şarjda bu işleme başlayın. Şarj aletiniz de takılı olsun. Daha sonra bu işlemi başlatıyoruz. Ne yapıyor? Çok basit bir şey. Sistem güncellemesi karşına yüklemek için tıklatın diyor. Buraya tıklıyoruz ve cihazımıza ait sistem dosyasının indirilmesini bekliyoruz. Şarjımızı da takıyoruz. Mutlaka şarja takılı yapın bu işleri. Şarjsız başlamayın. Cihazımızın indirme bittikten sonra neler yapacağımıza devam edelim. Gerekli indirme işlemi bittikten sonra karşımıza bu ekran gelecek arkadaşlar. Burada da şimdi kur yazan yere tıklıyoruz.
Tabletimiz yeniden başlayacak. Yeniden başlar başlamaz indirmiş olduğu bu Android 5 sürümünü kurmaya başlayacaktır. Orada da yazdığı gibi yaklaşık 13 dakika süreceği söyleniyordu. Şu anda cihazımız sistem güncellemesi yapmaya başladı. Bu güncelleme başarıyla bittikten sonra ben bu Android sürümünü 5'e yükseltmiş olmuş olacağım. Şu ana kadar bir sorun yaşamadık. Sorunsuz ilerliyoruz bakalım. Bittikten sonra da inşallah Android 5'imizde tabletimizi kullanmaya başlayacağız. Yapacağınız işlemler bu kadar arkadaşlar. Özetleyecek olursak tabletinizi bir wireless ağına bağladıktan sonra ayarlar kısmından yazılımları güncelle yazan yere geliyorsunuz. Videoda anlattığım şekilde. Yaklaşık bir 10 dakika boyunca normal bir internet hızıyla büyük boyutlu bu dosya güncellemesini indiriyorsunuz. Ardından şimdi kur dedikten sonra şu görmüş olduğunuz ekrana gelip Android'inizi kurmuş oluyorsunuz. Yapacak işlemler bu kadardır arkadaşlar. Yapacak olan kişilere arkadaşlar da kolay gelsin.